Şimdi Mevlamız dünyaya getirdi bizi, istiyor ki bizden kulluk edelim ona. Kulluk görevlerimizi yerine getirelim istiyor. Bilmeliyiz ki Kur'an var, sünnet var, Resulullah Efendimiz var. O kadar sıkıntı çekilmiş, bize bir şeyler getirilmiş bu vakite kadar. Artık bize yemesi kaldı ya. Vallahi her şey yapılmış, pişirilmiş, bize yemesi kaldı. Biz de diyoruz ki dünya içerisindeyken inşallah Rabbim hayırlı bir ümmet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hayırlı bir ümmet, kendisine iyi bir kul olmak nasip eylesin diyoruz. Amin. Rabbimiz bizi güzel yerlerde görsün ya. 2-3 günlük dünyamızın içerisinde Mevlamızın istemediği, Mevlamızın uygun görmediği yerlerde Rabbim bizi bulmasın ya. Bak dün hayatımızda niceleri vardı, bugün hayatımızda yoklar. O yüzden eyahsebül insan buyuruyor Mevla Teala Hazretleri. Eyahsebül insan, ey insan o, en yutrake suda. Siz başıboş bırakılacağınızı mı sanıyorsunuz? Sizi dünyaya gönderdik. İstediğiniz gibi yaşarsınız, istediğiniz gibi içersiniz, istediğiniz gibi eğlenirsiniz. Bunları yaparsınız ama helal dairede. Benim çizgimin dışarısına çıktığınız zaman sıkıntıya düşersiniz diyor Mevla Teala Hazretleri. Hem dünyayı kazanmak hem ahireti kazanmak. Çift kanatlı kuş gibi. Rabbimizin emir ve yasaklarının içerisinde bulunuyor abi. İstiyoruz ki orayla birlikte bir hayatımız olsun. Kimseye demiyoruz ki dünya içerisinde sıkıntıya düş, işte asosyal, işte böyle hayatını çok böyle kısıtla. Müslümanca, her alanda Müslümanca, bir eğlenceyi Müslümanca, çizgileri aşmadan güzel bir şekilde bir hayatımız olsun istiyoruz ya. Vallahi bu insanların genelinin, toplumun yanlış işlerde olması bizi aldatmasın. Bizim Kur'an'ımız var, sünnetimiz var. O yüzden bize diyoruz ki bunlarla iştigal edelim, bunlarla yaşayalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Müslüman kimdir? Müslüman kimdir abi? Müslüman. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyuruyor. Diyor ki men seleme müslimine min lisanihi ve yedihi. Elinden ve dilinden emin olduğun kimsedir Müslüman. Biz şimdi bunların içerisinde bulunmazsak, bunlarla iştigal etmezsek, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnet-i seniyesini yaşayarak bir hayatımız olmazsa vallahi ahirette çok sıkıntı çekeriz ya. Orada mahkeme kübra var, hesap var, nizam var. Güzel işlerle iştigal edelim inşallah. Böyle bir hayatımız olsun ya. Helale harama dikkat ederek. Bizim için büyüklerimiz çok kıymetli. Ne için? Onların çocukları var, evlatları var, evlat yetiştiriyorlar. Yarın vatana, millete evlat yetiştiriyorlar. Diyoruz ki onlar güzel yerlerde olursa evlatları da güzel yerlerde olur. Onları güzel yönlendirirler. Güzel bir hayatları olur. Yanlış işin içerisinde olanlar abi şöyle söyleyeyim. Yanlış bir iş. Dünya içerisinde adam kendine göre bir iş yapıyor. Lakin Mevlamızın istemedi. Vallahi o işten çocuğu da razı değil. Eşi de razı değil. Annesi de razı değil. Babası da razı değil. Resulullah Efendimiz de razı değil. Mevla da razı değil. Bir tek kendisi razı, o da razı değil. Lakin nefsinin ve şeytanın yoluna düşmüş o yüzden. Elem ahad ileykum ya beni Adem'e alla ta'budu'ş şeytan innehu lekum aduvvun mubin. Mevlamız buyuruyor ki o şeytanın adımlarını izlemeyin. O müminlerin apaçık düşmanıdır. O yüzden biz de diyoruz ki şeytanın adımlarını değil, Kur'an'ın ve sünnetin, Resulullah Efendimizin adımlarını izleyelim ya. Rabbim hepimize nasip eylesin abi. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ buyuruyor Rabbimiz. Diyor ki kullarım eğer benden sakınırsanız, benim istediğim gibi bir kul olursanız ben size mahrecen bir çıkış yolu gösteririm.
Ya Rabbi ben düştüm, felaketin içerisindeyim. Sen benim istediğim gibi bir kul ol. Sen benim dediğim gibi yap. Dünyada beni görmezlikten gelme. Ben sana mahrecen bir çıkış yolu göstereceğim buyuruyor Rabbimiz. Seni rızıklandıracağım. Seni rızıklandıracağım. Rızkın benden diyor Rabbimiz. İnşallah abi. Kulak verelim Kur'an'a, sünnete inşallah. Rabbim sana da bize de nasip eylesin yani.
Allah razı olsun sağ olun. Ağzına sağlık.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Güler yüzün, tatlı dilin inşallah. Rabbim seni bu hürmetinden dolayı sana güzel nasipler karşına çıkarsın abi. İnşallah. Teşekkür ediyoruz. Sağ ol abi. Eyvallah.